Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de Mobile, Mobil, P U B G Mobile'de tuşların çalışmama sorunu halletmeye çalışacağız birlikte inşallah. Oyuna girdiğinizde karakter kendi kendine böyle koşuyorsa, mouse'unuzu, sadece mouse'unuzu sağ sol yaptırıyorsanız, başka bir şey yapamıyorsanız ilk yapmanız gereken arkadaşlar şöyle bir eğitim alanına gireceksiniz. Hemen F bire, F on bire basacaksınız ve şurada sağ tarafta gördüğünüz gibi emülatörün tuş ayarları var. Tuş atama ayarları. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve sizde bunların hiçbirisi yok. Eğer ki yoksa doğru çözümü bulduk arkadaşlar. Buradan sıfırla diyoruz ve şuradan hemen kaydet tuşu var. Bakın şöyle görünmüyor. Kaydet tuşuna basıyorsunuz ve bunu halletmiş oluyorsunuz. İnşallah ee, bunu hallettiniz, baktınız artık her şey düzgün. O zaman bu video sizin için burada bitiyor arkadaşlar. Eğer ki hallolmadıysa, yani halledemediyseniz tabii ki de oyuna girip yani gir çık yapın. Öyle de bir deneyin. Yine olmadıysa o zaman videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Ve şöyle bir sorun daha var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da ben de dahil olmak üzere görüyorsunuz. F tuşum çalışmıyor. Ve araca bindiğimde turbom, turbo tuşum yani shift tuşum araçtayken çalışmıyor. Yani normaldeyken shift tuşumu kullanabiliyorum. Ama e, araca bindiğimde shift tuşunu kullanamıyorum. Evet, bunun çözümü de çok basit arkadaşlar. E, bunun çözümü için bizim bir ana menüye çıkmamız lazım. Tabi oyundan attı bizi şu anda. Niye attı bilmiyorum. Evet, ana menüye gidelim arkadaşlar. Ana menüye gittiğinizde sol tarafta güncellemeler var arkadaşlar. Bu güncellemeleri yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bir girsin, göstereceğim. Güncellemeleri yapmadığınızda çok şeyler kaybettiğinizi anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar. Hayır, girmeyelim. Bakın güncellemeler arkadaşlar. Kaynak paketi. Heyecanlı kaynak paketi, işte nostaljik, klasik kaynak paketi. Bunları bakın indirirseniz oyunda yeni olan, yeni gelen şeyleri e, indirmiş olursunuz. Harita arkadaşlar. Metro Bel, işte güç sırrı, kütüphane, Myanmar, Sanhok. Bunlar mesela Sanhok'ta yapılan güncelleme ile alakalı bir şey. Siz eski haritada oynadığınız için Sanhok'a yeni gelen güncellemeyi göremeyeceksiniz.
Bizim tuşlarla ilgili sorunumuz da burada oluyor arkadaşlar. Ayrı kaynakta. Buradaki e, güncellemelerin hepsini yapacağız ve devam edeceğiz arkadaşlar. Bunları yapın arkadaşlar, şu ayrı kaynaktakilerini. Ondan sonra tekrar oyuna girip çıkış yapacağız. Yani çıkacağız, tekrardan gireceğiz ve bakacağız sorunumuz çözüldü mü, çözülmedi mi. Ben güncellemeyi bitirdiğim zaman geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün güncellemelerimi yaptım ve tekrardan e, arenaya, eğitim kampına pardon girdim arkadaşlar. Bakalım düzeldi mi? Evet, gördüğünüz gibi F tuşum artık çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Bir de araçta deneyelim. Evet, araçta artık turbo tuşumuz çalışıyor arkadaşlar. Ve sorunu hallettik. Ee, çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Yani F tuşu bizim için çok önemli. Çok büyük bize avantaj sağlıyor. Olmaması da çok fazla dezavantaj sağlıyor. Oyuna girdiğimde itemleri tek tek mouse'la tıklamak ve şu taba bastığımda şuradaki çantamdaki itemleri e, mouse'umun orta tuşuyla göremiyordum. Bunu çözdüğüme çok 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 sevindim. Hatta bakalım o çalışıyor mu? Fazla fazla şeyler alalım üzerimize de. Fazla fazla şeyler alabileceğiz mi? Üzerimiz dolu değil. Evet, bakalım. Yani bu normal mouse'umuzla oluyormuş. O zaman olmuyordu demek ki. Evet, bu şekilde sorunu çözdüm arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da ee, bu sorun çözüm olarak olmazsa eğer ki, yani bazı arkadaşlar da çalışmazsa bu sorunu, bu çözüm söyleyemedim. E, yapmanız gereken şey oyunu tekrardan silip tekrardan indirmeniz ve tekrardan o güncellemeleri yapmanız. Ama umut ediyorum ki benim dediğim yöntemle sorunlarınızı çözeceksiniz. Evet, bakıyoruz. Sıfır tuşu falan hepsi çalışıyor.
Bunlar çalışmıyordu arkadaşlar. Hepsi gitmişti. dört var. beş, altı, üç. Hepsi çözülmüş arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ve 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 gelelim arkadaşlar yeni grafik ayarlarına. Biliyorsunuz bu Ultra H D, işte U H D bilmiyorum açılımı da Ultra H D, bunları kullanamıyorsunuz. E, mobil bir oyunu bilgisayarda oynadığınız için de çok akıcı olmuyor. Sisteminiz ne kadar iyi olursa olsun. Ama gördüğünüz gibi doksan F P S geldi. doksan F P S'i birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Maalesef ki maalesef sadece akıcı da doksan F P S'i kullanabiliyoruz. Ama olsun. Bu da işimizi görür. Cihaza karışık gelen kare ayarlarını etkinleştirin. Diyor ki kare ayarları mevcut kare hızı doksan F P S, lütfen cihazınızda karşılık gelen kare ayarlarınızı etkinleştirin diyor. Hmm, bilmiyorum. Ne demek istediğini anlamadım. Ayarlar değişti, dalgalanma varsa kare hızı düşürülür diyor. Evet. Grafikler düştü ama daha hızlı geçişler var şu anda. Bakın. Geçişler daha hızlı. Eski haline getirelim bir de. Yani bilmiyorum fark var mı da. Yalandan mı koydular acaba? <laughs> Ama biraz daha var gibi ya. Bu daha böyle bütün bütün geliyor. Aynen var var. Daha şey böyle. Tekrardan bakacağım. Bilemedim vallahi arkadaşlar. Fark var mı yok mu bilmiyorum. Çok anlayamadım. Belki oyuna çıkıp gir yapmamız lazım. Ondan sonra denerim. Evet, video yararlı bulduysanız arkadaşlar, e, videoyu beğenmeyi ve kanalıma destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Sağ alt köşede abone ol tuşu var. Abone olursanız, zili de açarsanız çok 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 mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.